Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Beştepe'deki görüşmesi dakikalar önce sona erdi. İki liderin görüşmesi yaklaşık bir saat sürdü diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli deprem felaketinin hemen ardından on birinci günde yüz yüze görüştüler. Hemen hatırlatalım, depremin ilk günü de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli bir telefon görüşmesi yapmışlardı. M H P lideri depremlerde gelinen son duruma ilişkin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bilgi almış. İşte o telefon görüşmesinin hemen sonrasında bugün iki lider Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi ve gündemleri elbette ki deprem. Bu kapsamda aslında şunu da hatırlatmakta fayda var. En son iki Şubat tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bir görüşmesi olmuştu. E, bu görüşme M H P liderinin Çay yolundaki konutunda gerçekleşmişti. iki bin yirmi üç yılının ilk görüşmesi olarak da kayıtlara geçmişti. Bugün de yine iki lider Beştepe'de bir araya geldi. Deprem gündemli dedik, zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem felaketinin haberini alır almaz kurmaylarını sahaya gönderdi. Halen bakanların bölgede çalışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz günlerde depremden etkilenen on ili teker teker ziyaret etti. Depremzede vatandaşlarla bir araya geldi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önümüzdeki günlerde bir kez daha deprem bölgesine gidip, bölgelerine gidip oradaki vatandaşlarla, depremzede vatandaşlarla bir kez daha bir araya gelmesini bekliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi de tüm kadrosuyla sahada, bunu da söyleyebiliriz. Hem arama kurtarma e, faaliyetlerine katıldılar hem de depremzede vatandaşların yardımına koştular. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması olmuştu. Şahsım adına AFAD'a bir milyon lira bağışlıyorum demişti M H P lideri Devlet Bahçeli. Yine geçtiğimiz grup toplantısında da önemli bir açıklaması daha olmuştu. Gün artık yollara düşme vaktidir demişti M H P lideri ve depremden etkilenen on ili ziyaret edeceğini açıklamıştı. İşte her iki liderin gündeminde bu ziyaretler olduğunun altını çizelim elbette ki. Depremzede vatandaşlara yönelik yardım adına başka hangi adımlar atılacak? Zira M H P liderinin geçtiğimiz saat dilimlerinde sosyal medya hesabı üzerinden önemli bir açıklaması oldu. on çocuğun sıfır ila beş yaşında olan on çocuğun bütün e, her şeyini üstlendiğini açıkladı M H P lideri Devlet Bahçeli. Yine bu konu başlığının da her iki liderin gündeminde e, olduğunun altını çizelim. Elbette ki tek gündem bu değil. O hal kararları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde M H P lideri e, Devlet Bahçeli de Grup toplantısında on ilde e, kararlaştırılan OHAL ilanına ilişkin destek mesajını vermişti. Peki bundan sonra başka hangi adımlar atılacak bu konu başlığının da hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde olduğunun bir kez daha altını çizelim. Görüşme birkaç dakika önce sona erdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli deprem gündemli bir görüşme gerçekleştirdiler diyelim ve sözü sana bırakalım.